Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Adım Zeynep. Anlatacaklarım evliliğimin yedinci senesinde başıma geldi. Yeni bir ev arıyorduk. Beş yaşında bir kızım vardı. Çok güzel bir ev bulduk sonunda. Yeni evimizde kızımın kendine ait bir odası olacaktı. O da bunun için çok heyecanlıydı. Onun odası için yepyeni eşyalar aldık ve yeni evimize taşındık. Kaldığımız ilk günden itibaren olaylar da başlamış oldu. Bizde bir şey yoktu aslında. Sadece kızımda oluyordu ne oluyorsa. İlk gece çok ağlamıştı. Normalde huyu değildir. Yerini yadırgadı herhalde dedim. Evde kaldığımız ilk geceydi çünkü. Ama bu ikinci gecede de, üçüncü gecede de devam etti. Kızım gece korktuğunu ve odasında birinin olduğunu söylüyordu. Ben de dördüncü gece Kur'an okudum odasında. Rahatsız eden varlıklar varsa gitsinler diye. Cinlere çok inanan biriyim. Cin suresini okumuştum o gün. Kızım uyuduktan sonra da yatak odasına geçtim. Çok yorulmuştum. Uyumaya çalıştığım sırada kulağımda gezinen bir sinek vızıltısı duydum. Oldukça sinir bozucuydu. Bir ara o kadar sinirimi bozdu ki ışığı açıp onu öldürmeye çalıştım. Ama ışığı açtığımda kayboluyordu. Bu saatlerce böyle devam etti. Eşimse hiçbir şey duymuyor, uyumaya devam ediyordu. Şaşırıyordum onun bu haline. Kaç kez kalkmıştım, kaç kez ışığı açmıştım. İnsan bir tepki verir diyordum. Baktım uyuyamıyorum, olacak gibi de değil, salona geçtim. Üzerime ince bir battaniye aldım. Orada uyumaya çalıştım. Ama orada da uyuyamadım. Önce kızım geldi yanıma. Anne uyuyamıyorum dedi. Yine mi? Yine ne oldu dedim. Odama bir gelir misin? Odamda birisi var. Sana onu göstereceğim. Dolabın kenarına iyi bak anne dedi. Kızım bunları söylediğinde korkmuştum. Ama ona belli etmedim. Geliyorum kızım dedim. O önden hızlı bir şekilde odasına gitti. Ben de kalkıp odasına girdim. Ama girdiğimde kızımı uyurken buldum. Yanına gidip iyice kontrol ettim. Uyuyordu, terlemişti, sırılsıklam olmuştu. Bu kadar kısa sürede yatağına geçip uyuyamazdı. Ve duyduğum o cümle geldi aklıma. Dolabın kenarına iyi bak anne demişti. Dolabın kenarına baktım.
Ve upuzun boylu, simsiyah birini gördüm. Görmemle de çığlığı bastım. Hem kızım uyandı hem de eşim. Kızıma sordum yanıma uyanıp geldin mi diye. Gelmedim dedi. Ben de eşimle odaya geçtim. Ona anlattım gizlice. Böyle böyle oldu dedim. Eşim pek ilgilenmedi. Çocuğun lafına inanıyorsun. Senin bile psikolojin bozuldu dedi. Onun lafına inandığım için değil, dolabın yanında duran şeyi gördüm. Simsiyahtı dedim. Karanlıkta sana öyle gelmiştir. Sen de daha alışamadın eve dedi. Belki de doğru söylüyordu. Belki de gerçekten öyleydi. Eşimin haklı olmasını umarak yatağıma yattım. Bu kez sinek vızıltısı yoktu. Sabah eşimin kahvaltısını hazırladım ve onu işe yolcu ettim. Sonra da kızımı uyandırmak için odasına girdim. Onun da uyanma saati gelmişti. Ancak hala uyuyordu. Uyandırmak istemedim. Odasından çıkacağım sırada giysi dolabının bir otuz santim kadar öne geldiğini gördüm. Arkasındaki boşluk fark edilmeyecek gibi değildi. İyi de bu nasıl olmuştu? Kızımın bunu yapmaya gücü yetmez, imkanı yok. E ben de yapmadım, eşim de yapmaz. O zaman nasıl olmuştu bu? Hemen eşimi arayıp sordum. Dolabı sen mi ileri ittin dedim. Kızımın odasına bile girmediğini söyledi. Dolabı tekrar duvarın önüne itecekken duvarda yazan bazı yazılar gördüm. Öncelikle yuvarlak bir çember çizilmişti. İçinde de bazı anlamadığım harfler vardı. Şok olmuştum görünce. Taşındığımız sırada bu yoktu. Olsa bile biz eve boya yaptırmıştık. Tertemizdi. Bu yazılar, semboller nereden çıkmıştı böyle? İyice korkmaya başlamıştım. Kayınvalidemi aradım. Olup biteni ona anlattım. Önce beni sakinleştirdi. Sonra da bana oturmaya geldi. Kayınvalidem çok iyi biridir. Kendi annemden ayırt etmem. O da beni kendi kızlarından ayırt etmez. Olup biteni anlatınca üzüldü halime. Kızımı da dinledi. O da odasında neler gördüğünü anlattı. Duvardaki yazıları ve sembolleri de gösterdim. Bir hocaya görünmek lazım diye konuştuk. Ama konu orada kapandı. Hoca bulamamıştık. Birkaç haftada bir şey yaşamayınca herhalde bitti bunlar dedim. Nereden bilebilirdim ki? Her şey yeni başlıyormuş. Bir gün kızımı banyo yaptırıyordum. Bana çok korkunç bir soru sordu. Anne, neden beni siyah suyla yıkıyorsun dedi. Ne siyah suyu kızım? Tertemiz su bu dedim. Hayır anne, su simsiyah dedi. Çok hafif bir sesle dua okumaya başladım. Ne okudun anne içinden dedi. Dua okudum kızım. Niye sordun dedim. Sen okurken kapıda biri vardı. Sen okuyunca gitti dedi. Kızımı hızlıca yıkayıp çıkardım banyodan. Eşimin gelmesine daha iki üç saat vardı. Yemeği hazırlamak için mutfağa girdim. Mutfağın kapısı açıktı. Tam karşısı salonu görüyor. Salonun yanındaki odada oturma odasıydı. Burayı nasıl anlatacağımı inanın bilmiyorum. Gördüğüm şey çok garipti. İki tane kızım vardı. Birisi salona, diğeri oturma odasına girmişti. Peşinden koştum. Önce salona girdim. Kızım koltukta oturuyordu. Sonra oturma odasına baktım.
Kızım orada da koltukta oturuyordu. Çığlık atarak kızımın odasına koştum. Kızım yatağına uzanmış yatıyordu. Kendimi dışarı öyle bir atışım vardı ki. Yan komşumun kapısını çaldım. Tanımıyordum da ama mecbur kalmıştım. Kapıyı açınca bir anda ne konuşacağımı bilemedim. Sahi ne diyecektim? Kızımın kılığına girmiş cinler dolaşıyor evimde mi diyecektim? Ne diyecektim? Komşularla yeni yeni tanışıyordum. Deli diyeceklerdi bana. İnanmayacaklardı. Bu yüzden utanarak da olsa yoğurdunuz var mı diye sordum. Kadın bana bir tabakta yoğurt getirdi. Utanarak aldım. Evimde yoğurt vardı. Sadece ne diyeceğimi bilememiştim. Ve mecburen evime tekrar girmek zorunda kaldım. Telefona sarılıp eşimi aradım. Patronundan izin al, bugün erken çık dedim. Yarım saat içinde eşim eve geldi. Ben mutfakta oturuyordum. Olanları tek tek anlattım. Sonra kızımın odasına girdik. Kızım yatağında uyuyordu. Banyo yaptırdıktan sonra hep uykusu gelirdi. Dolabın yine öne doğru kaydığını gördük. Eşime de gösterdim. Bak işte geçen de böyle olmuştu. Bu dolap nasıl kayıp buraya gelir dedim. Sabaha kadar gözümü bile kırpamadım. Eşim de uyuyamadı biliyorum. O da endişelenmişti. Ben de kız kardeşimi çağırdım. Biraz bizde kalmasını rica ettim. O da sağ olsun kırmadı. Kız kardeşim eve girdiğinde çok rahatlamıştım. Artık kendimi yalnız hissetmiyordum. Ama hala endişelerim vardı. Yaşadıklarımı ona da anlattım. Kızım teyzesini gördüğüne çok sevinmişti. Çok severdi kardeşimi. Bir süre bizde kalacağını duyunca daha da mutlu oldu. Teyze lütfen bu gece benimle yat dedi. Kardeşim de kırmadı. Birlikte kızımın odasında yattılar. Sabah eşimin kahvaltısını hazırlamak için beş buçukta uyandım. Baktım kardeşim mutfakta çay demlemiş, çay içiyor. Niye bu kadar erken kalktın, uyusaydın ya dedim. Uyuyamadım abla. Vallahi sen iyi dayanmışsın bu evde. Sabaha kadar odadaki dolap hareket etti. Sesler de duydum. Çıkarın beni buradan diye sesler duydum sürekli dedi. Bütün bu olanların ardından hoca bulmamız şart olmuştu. Kayınvalidemle tekrar konuştum. Bize geldi. Ne yapabiliriz diye iyice bir konuştuk. Kız kardeşimin arkadaşları vardı. Ben bir arkadaşlarıma sorayım. Belki hoca tanıyorlardır dedi. Kayınvalidem de kendi komşularına soracaktı. Kız kardeşimin bir arkadaşı hoca tanıyormuş. Hocanın adresini aldık ve kız kardeşimle birlikte gittik. Kızım da benimleydi. Hocaya başta hiçbir şey anlatmadım. Geçip oturdum karşısına. Hoca yüzüme bakarak söyledi her şeyi. Kızının odasında yaşıyor dedi. Ben büyük bir hata yapmışım. Hatırlarsanız kızım korktuğu için dördüncü gece Kur'an okuduğumu söylemiştim. Orada büyük bir hata yapmışım. Oturduğumuz bina nereden baksanız elli senelik var.
Bizden önce yaşayanlardan artık hangisi ise evde cin çağırma ritüelleri yapıyormuş. Benim kızımın odasında bir boyut kapısı varmış. Cinler o boyut kapısından girip çıkıyormuş. Bu boyut kapısı da dolabın tam arkasıymış. Cinler oradan girip çıkıyormuş. Bizim görmediğimiz bir kapı. Ama ben o gün cin suresini okuduğum için o kapı kapanmış ve evde bulunan cinler bizim evde mahsur kalmışlar. Kendi boyutlarına dönememişler. Onları kendi elimle bela etmişim. Yapılması gereken evimdeki tüm cinlerin gönderilmesi, sonra boyut kapısının kapanmasıymış. Ama ben de sıralama yanlış yapılınca daha çok musallat etmiş olmuşum. Hoca evimi benden daha iyi biliyordu. Tüm noktalarını ezbere görür gibi söylüyordu. Sanki önünde bir kamera vardı. Anlattıkça anlattı. Ne yapmamız gerekiyor dedim. O boyut kapısı kapandıysa artık o cinler bizimle mi yaşayacak hep? Hayır dedi. O boyut kapısını tekrar açmamız gerekecek. Cinleri oradan göndereceğiz, sonra kapatacağız dedi. Nasıl olacak hocam dedim. Gülümseyerek beni bir gün misafir etmeniz gerekecek. Kabul eder misiniz dedi. Etmez olur muyuz hocam? Tabii ki ederiz. Seve seve dedim. Öbür gün akşamüstü hoca geldi bize. Kızım hocayı çok sevmişti. Girer girmez dede diye sarıldı. Ben çok şaşırmıştım buna. Normalde yabancılara karşı temkinli davranır. Hoca bizden bazı malzemeler istedi. Mum gibi, iğne gibi, çarşaf gibi. Onları getirip kızımın odasına bıraktım. Sonra da odadan çıkmamızı istedi. İçeride ne yaptığını bilmiyorum. Ama o çıktıktan sonra duvarda sembol ya da harf kalmamıştı. Geçit yolunu tekrar açtığını söyledi. Evimizde bulunan cinleri oradan gönderecekti. Sıradaki hamlesi bu olacaktı. Ama bunu bugün yapamayız, yarın yapacağız dedi. Hocayı o gün evimizde misafir ettik. Kızım bizimle birlikte kalacaktı. Kızımın odasında hoca kalacaktı. Bunu kendisi istemişti. Ertesi günde sabahtan başlayıp akşama kadar ritüeller devam etti. Şuna şahit oldum ama. Dolabın arkasındaki duvarın içinden ateş sesleri geliyordu. Soba yanar gibi ses çıkıyordu. Ritüeller tamamlandıktan sonra hepimize birer muska yaptı. Allah'a şükürler olsun bizi bu büyük dertten kurtarmış oldu. Boyut kapısını ilk kez bu olayda duymuştum. Sonrasında çok araştırdım. Böyle şeyler yaşayan çok insan varmış. Böyle geçit kapıları gerçekten varmış. Anlattığım her şey gerçek Pınar Hanım. Umarım hikayeme yer verirsiniz. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.